Giderek kirletilen dünyamızda bir kez daha güzel şeyler yapabilmek adına yeni bir bölüm için kameranın kayıt tuşuna bastım. Yeni videoya hoş geldiniz. Mert Kaptan Yollarda, Almanya'da, Almanya'dan herkese selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, artık kullanılamaz hale gelen, arıza yapan, bozulan dört beş senelik powerbank'imi çöpe değil de geri dönüşüm kutusuna atarak, markete gidip geri dönüşüm kutusuna atarak güzel bir şey yaparak videoya başladık. Tekrardan selamlar, tekrardan hoş geldiniz. Başlayalım hadi. Evet abi, Almanya Erfurt'tayım. Erfurt'taydım daha doğrusu. Oraya bir yükü boşalttık. Dün yüklediğim yükü boşalttım Erfurt'ta. Şimdi yeni bir yükleme için Puma'ya gidiyorum. Puma'dan saracağız. Hollanda'ya gidecek yük. Araç şu an boş. Bir yüz kilometre falan kaldı arkadaşlar. Bu yüz kilometreyi değerlendirelim istedim. Bugün pazar, videoyu bugün çekiyorum. Ayın on dokuzu ve bugün yayınlayacağım büyük ihtimalle. Ve bugün bir Instagram canlı yayınımız olacak. Ona da bakalım nasıl yapacağız bilmiyorum. Gece uyumadım çünkü. Olmazsa birkaç saat erteleriz arkadaşlar, onu yaparız. Çünkü söz vermiştim. Bu arada araba coştu gidiyor. Yavaş. Sakin ol. Bu DAF'la başım dertte ya. Geçen şirketle görüştüm. Yani dedim bu arabayı dedim abi değiştirin dedim. Başka araba varsa dedim yani Ford F-Max'lerden birisi olabilir. Yeni geleceklerden ya da eskilerden. Ee, Actros da olabilir. Arabayla alakalı hiçbir sorunum yok. Arabam gerçekten çok güzel. Çok rahat bir araba. Konforlu, kabini rahat. Süspansiyonları yeterli, güzel. Ki zaten D A F firması arkadaşlar Hollanda'da ilk olarak e, işe başladığında, sanayiye atıldığında at arabası makası yapıyorlarmış. Yani at arabasının amortisörlerini yapıyorlarmış. Sonra işte kamyon amortisörleri falan filan diye başlıyorlar. Ticari kariyerine, sanayi kariyerine, teknoloji kariyerine ya da e, süspansiyon yaparak, o zamanın şartlarında onlar süspansiyonda arkadaşlar. Süspansiyon yaparak başlamış olan bir markanın süspansiyonlarının bugün iki bin yirmi üç yılında kötü olmasını zaten bekleyemezdik herhalde diye düşünüyorum. Bu arada süspansiyondan söz açılmışken bir arkadaş sormuştu bana Instagram'da. E, düzeltiyorum, YouTube yorumlarında sormuştu arkadaşlar. E, orada şunu sormuştu. Körük ve makas arasındaki ne fark var? Bazı araçlar körüklü, bazı araçlar neden makaslı diye sormuştu. Bu tamamen arkadaşlar aracın donanımıyla alakalı bir şey. Yani aracın donanımı yüksek bir donanımsa ön tarafta da körük olur.
Ya da olmaz ama araçların arka çeker dingillerinin hepsinde körük vardır. Onların hepsi körüklü çünkü arka tarafın inip kalkması lazım dorsenin altına girip çıkarken. Ama bazı araçlarda ön tarafta aynı körükten olmuyor. Mesela şu an kullandığım D A F'ta yok arkadaşlar. Ön tarafta körük yok ama körük olmamasına rağmen başarılı bir süspansiyon var ön tarafta. Bir sorun yok yani bununla alakalı. Ee, Actros kullanıyordum bundan önce. Actros'un önünde de körük vardı. Çünkü Actros midilliydi. Alçak bir arabaydı. Ona zaten mecbur körük koyacaklar. Çünkü trene binerken, vapura binerken aracın önünün arkasını kaldırmazsanız altını sağa sola çarpıyorsunuz. Zaten midilli bir olan araçta ön tarafta e, süspansiyon, körüklü süspansiyon olmak zorunda arkadaşlar. Bunların birbirlerine karşı avantajları, dezavantajları var. Şöyle ki e, körük daha rahattır. Havalı süspansiyon, havalı körük daha rahattır, daha konforludur. Ama makas daha sağlamdır, daha dayanıklıdır. Yani aracınızda kırk ton yük, yük varken kırk ton yük olamaz da aracın total ağırlığı kırk kırk iki ton oluyor. Yani yirmi beş yirmi altı ton, yirmi yedi ton yük varken aracınızda bozuk bir yola girdiğinizde, özellikle Bulgaristan gibi mesela Botevgrad Dağ yolu var. Şimdi Botevgrad Dağ yoluna gidin abi. Orada sizin kamyonunuza hangi parçaya ihtiyacınız varsa hepsi orada. Alt takımdan özellikle tampon, sis farı hepsini bulursunuz. Çünkü araba o şeylere girdikçe artık onlar çukur değil krater yani, o kadar kötü. Oralara girip çıktıkça ağır araba körüğü patlatmış, kaldırmış atmış orada. İşte tamponu vurmuş, çamurluğu, karlığı vurmuş, kaldırmış atmış orada. Bazı arabaların e, farları alçaktı arkadaşlar. Yani aşağıda, çok aşağıda. Mesela Ford F-Max bunlardan birisi. Farlar aşağıda arabanın. Vurduğu zaman tamponu, tampon yukarı doğru kanırttığı için farı da kırıyor. Yani bugün bir F-Max'in, geçen Nazım'la konuşmuştuk. altı bin T L mi yedi bin T L mi dedi ki bence çok ucuz yani o far. Ama bu araba bir Volvo ise mesela o zaman çok daha yüksek bir fiyat çıkabilir, yirmi yirmi beş bin liralar gibi. Ee, o farları kırıyor, o parçaları kırıyor bozuk yollarda. Bunları kırar, yola devam edersiniz. Maddi hasar olur. Ama aracınızda körük varsa böyle durumlarda körük patlıyor arkadaşlar. Körüğün bir dayanabileceği maksimum basınç var çünkü. Ani ve şiddetli bir şekilde o basınç yükseldiğinde içinde yeni bir körüğe yine kolay kolay bir şey olmaz ama artık körük eskimişse, yani iki yıl üç yıldır kullanılıyorsa aracın üzerinde artık bir e, varsa aranızda malzeme bilimci bunları çok iyi bilecektir. Metal yorgunluğu, işte parçanın zaman içerisinde aşınması, deform olması gibi sorunlardan sonra arkadaşlar parça dayanıksız bir hale geliyor ve patlıyor. Ve kabin körüğü patladığında problem olmaz. Araç gider seke seke ama e, taşıyıcı körük patladığında, yani aşağıdaki süspansiyon körüğü patladığında araç yolda kalacaktır. Çökecektir çünkü o tarafa doğru gidemezsiniz artık. Çamurun üstüne biner araba. E, bu da sizi yolda bırakıyor. O açıdan baktığınız zaman da evet, konfordan feragat vardır ama makaslı sistemlerde, makaslı süspansiyonlarda daha sağlamlık, dayanıklılık vardır arkadaşlar. Makası kolay kolay kırmaz bir araba.
Makas da kırılacaktır tabii ki. Zamanla metal yorgunluğu olmuştur. İşte uzun yıllar ama bu körükte olduğu gibi iki üç yıl değildir yani. Belki de sekiz on yıldır. Yani metal bir parçanın paslanma e, garantisini, paslanılmaz garantisini on yıl olarak veriyor üreticiler. Demek ki bunlar on sene boyunca metal yorgunluğuna ve paslanmaya karşı dayanıklı parçalar. Ama on yıldan sonra artık onlar da kırılmaya başlar. Ona yapacak bir şey yok. Ama daha dayanıklıdır yani, bunu bilsek yeterli. Böyle bir durum var. Bunları anlatayım size. Yine şimdi konulara direkt böyle girdik. Geçenlerde arkadaşlarım bazıları yorum yaptılar. Şimdi her videonda sanki bir sürücü kursuna gitmiş gibi oluyoruz. Ee, sanki bir sürücü kurs hocasını dinliyor gibi oluyoruz. Yani neden? Ya biraz da şey yap. Ee, ne bileyim başka konular anlat. Yani yolu anlat. Ülkeleri anlat. Biraz anılarını anlat. Esprili bir dille konuş. Zaten bu aralar benim esprili dille konuşmam çok mümkün değil arkadaşlar. Çok doğru da değil zaten. Orada o kadar insanın acısı hala tazeyken ben burada kalkıp da laga luga makara yapamam yani. Çok eski videolarım var. Öyle çok fazla makara yaptığımız, beraber Hakkı'larla, Serhan'la yola gittiğimiz kahvaltı sohbetleri var. Onları izleyebilirsiniz eğer hala e, neşeli bir şeyler istiyorsanız. Evet, hakkınızdır biliyorum. Deprem olayı, arkasından sel olayı. Zaten ülkemiz ekonomik olarak çok sıkıntılı durumda. İnsanlar zor geçiniyor. Kafaları şişiyor akşama kadar. Mutsuz çalışanlar var. Biliyorum bu videoları izleyip e, biraz kafanızı dağıtmak istiyorsunuz. Size de hak veriyorum bu konuda ama bu aralar e, bu şekilde video yapamam arkadaşlar maalesef. Bunu ben insanlara saygısızlık olarak görüyorum. Zaten benim kanalımın konsepti belli arkadaşlar. Ben yaptığım işi anlatıyorum size burada. Yaptığım işi anlatıyorum. Bu işin nasıl yapılacağını anlatıyorum, gösteriyorum. Aranızda bu işi yapmak isteyen insanlar vardır. Var zaten, benim kanalımın çoğu böyle. Buradan edindiğiniz bilgiler size yarın bir gün, hani bu teoride anlatıyorum ben size ama pratikte işinize yarayabilir diye ben anlatıyorum, bunları konuşuyorum. Yani bunlar eğer sizi sarmıyorsa başka kanallar da var. Onları da izleyebilirsiniz. Beni yine izleyin. Beni izlemeyin demiyorum ama bakın videoya, böyle bir videoysa geçin, izlemeyin arkadaşlar. Ya da sesi kısın, yolu izleyin sadece. Ha, bazen gezi videoları yapıyorum, şehirleri geziyorum. Bazen konuştuğumuz eğlenceli konular da olabiliyor. Öyle bir videoysa onu izlersiniz. Ama şimdi ha bak, YouTube'da arkadaşlar YouTuber olmak için tırcı olan arkadaşlar var. Tamam mı? Mesela böyle konularda onları izleyebilirsiniz yani. Onlar bu konularda iyilerdir yani. Ama ben maalesef e, böyle bir misyonum yok kanalda. Şimdi bu ehliyeti almadan YouTube kanalı açıp videolara başlayan var ararsın. Yaptığı bu popülist videolarla benim bir videoma laf sokarak popülist olmak için benim başlığımı kullanıyor diyen arkadaş. Yani ben bu arkadaşları seviyorum hatta. Üstelik geçenki videoda ismini de söyledim. Tekrar ismini söylememe gerek yok artık. Ee, onun notunu artık verdim ben yani. O beni anlayamamış. Anladıysa da çok yanlış anlamış.
Üzücü oldu ama burada bana bir cevap hakkı doğdu. Şimdi kardeşim bak. Bana diyor ki karda kaymayan tır videosu yapmışım ben. Benim videomu kopyalayıp yapıştırmış diyor. Bir kere kankacım benim videomla senin videon çok farklı. Birbirinden çok farklı. Sen o tırı kaydırıp tır kayıyor diye gösteriyorsun. Ben o tırı kaydırmıyorum ve nasıl kaymayacağını gösteriyorum insanlara. O tırı kaydırmadan nasıl kullanacaklarını gösteriyorum. Videonun başlığı da kopyala yapıştır değil abicim yani. Videonun başlığı farklı. Seninki karda kayan tır, benimki karda kaymayan tır. Seninki karda kaymış, ben kaydırmamışım. Bak bak tır karda kayıyor deyip de frene basıp sonuna kadar o tırı kaydırıp bak tır kayıyor abi nasıl kaymıyor diyorsun. O da çok komik ayrıca, çok güldüm ben ona. Haberin olsun. Yani yine tırı sen kaydırıyorsun dostum. Yaptığın şeyin ne kadar farkındasın bilmiyorum ama tır kendi kaymıyor. Ben zaten o yaptığım tırda kaymayan tır videosunda frene yumuşak bir şekilde ezerek basarsanız tırın kaymayacağını söylüyorum insanlara. Yani ben o videoda karda buzda frenlemenin nasıl yapılması gerektiğini insanlara anlatıyorum. Eğer sen de öyle yaparsan frenlemeyi tırın kaymaz. Merak etme. Gelelim şimdi senin e, diğer yönelttiğin, artık bu ben, bence bu şeye giriyor, iftiraya giriyor. Bana iftira atıyorsun. Popülist olma, popüler olma çabasıyla bunları yaptığımı söylüyorsun. Kardeş bak, ben popüler olmak istesem senden daha popüler olurum. Bundan emin olabilirsin. Senin gibi alırım beş tane kamera, YouTuber'lık için tırcılık yaparım. Bir kamera oraya, bir kamera buraya, iki tane drone havadan arkadan gelirler, beni takip ederler, çekerler. Ultra H D dört K gönderirim ajansa, editlettiririm. Yüklerim abi videoları ve benim videolarım da böyle olmaz. İşte o zaman ben de karda kayan tır videosu yaparım. Başka arkadaşlar gibi önüme tır çıktı az kalsın kaza yapıyordum diye video yaparım ama aslında onun önüne tır falan çıkmıyor. Tır sinyalini vermiş adam nizami bir şekilde şerit değiştiriyor. Bu arkadaş o sinyali geç fark ediyor konuştuğu için, yola bakmadığı için. Sinyali geç fark edince adama bir sürü korna, hakaret, çarçurt yapıyor. Sonra benim önüme tır kırdı, kaza yapıyordum. Yalandan yere video. Ben burada sadece başıma gelenleri anlatıyorum arkadaşlar. Ben size işi anlatıyorum. Ben burada yalan yanlış bir şey konuşmuyorum. Bak benim hiç sponsorum olmadı. Ben zaten bir videomda çıktım ve söyledim. Ben dedim sponsor istemiyorum zaten. Sponsor çok böyle işimle alakalı bir şeyse eğer, insanlara faydası ne olacağını düşündüğüm şeyse evet sponsorluk teklifleri geldi ama kumar uygulamalarıydı. Ben bunları kabul etmedim. Ben YouTube gelirlerinin çok ciddi bir kısmını bağışlıyorum zaten. Yakın arkadaşlarım bunları çok iyi biliyorlar. Benim buradan gelecek gelirle, benim buradan gelecek takipçiyle, onunla bununla işim yok kardeşim. Ben herkesin yorumlarını okuyorum, mesajlarını okuyorum. Ben burada dost edinmeye çalışıyorum. Ben popüler olmaya çalışsam senin yaptığın gibi videolar yaparım ben. Canım kardeşim benim.
Ben popüler olmaya çalışsam bazı hassas konulara girmem. Bak bana sponsor gelmiyor. Ama ben şunu hep söylüyorum. Ben YouTuber değilim abi. Ben tır şoförüyüm. Ben tır şoförü yap- tır şoförlüğü yapıyorum burada. Yaptığım işi de size anlatıyorum, gösteriyorum. Hayatımı sizinle paylaşıyorum. Ben burada YouTuber'lık yapmıyorum. Ben YouTuber olmak için tırcı olmadım. Benle sizin aranızdaki en büyük fark bu. Ben YouTuber olmak için tırcı olmadım. Ben YouTube'dan kazandığım paralarla evler, arabalar almadım. Benim zaten vardı. Aramızdaki fark bu. Tek bir kişi için konuşmuyorum şu anda burada. Birkaç kişi var. Kulağıma bazı şeyler geliyor benim çünkü. Benim bu anlattığım, yaptığım videolardan rahatsız olan arkadaşlar da varmış. Niye rahatsız oluyorsun abi? Ben burada insanlara işi gösteriyorum, işi öğretiyorum. Ben kimseye bu iş çok iyi, gelin herkes yapsın bu işi demiyorum. Ben bu iş çok kötü, limon satın yapmayın bu işi demiyorum sizin gibi. Ben anlatıyorum. Herkesin kendi kararı. Ben kimseye karışamam. Kimse de gelip benim mesleğimi burada elimden almayacak. Senin mesleğini elinden almayacak. Herkes kendi ekmeğini yiyecek. Herkesin kendi kısmetidir. Ya bu, bu söylemler çok belki yüzeysel gelebilir insanlara ama bu hakikaten doğrudur arkadaşlar. Kim korkar biliyor musunuz? Yeni gelecek genç nesilden bu işin çehresi değişiyor artık. Ki bu çehreyi değiştiren, takdir ettiğim arkadaşlardan birisi de bu cevap verdiğim arkadaş zaten. Ama kendi yaptığı işten emin olmayan, tamam mı? Kendi yaptığı işten korkan, işini düzgün yapmayan insanlar korkarlar. Birileri gelecek benim ekmeğimi elimden alacak diye korkar onlar. Zaten korksunlar. Ve birileri gelip onların ekmeğini elinden alsın. Alsın abi öyleyse. Şimdi ben popüler olmaya çalışsam böyle mi olurum? Ha? Arkadaşlar yani. Sen hangi videonda bahsettin ya şu ülkemizin içerisinde bulunduğu zor durumlardan? Çalışıyorsun burada, euroyu alıyorsun. Güzel, ben de alıyorum bak. Ben de, benim için de bir hava hoş. Hiç sorun yok. Alırım buradan euromu abi. Giderim bozdururum. yirmi liraya orada yüz euromu yaparım iki bin lira. Harcarım. Çıkarım Boğaz Köprüsü'ne, hem Avrupa'yı izlerim hem Anadolu'yu izlerim orada. Hangi videonda anlattın ya bunları? Hangi videonda bahsettin bunlardan? Ben bunlardan bahsettiğim için ben sponsor alamıyorum. Ben takipçi yapamıyorum. Ben bunlardan bahsetmesem benim en az yüz bin takipçim vardı bugüne kadar. beş tane kamera alsaydım senin gibi, oraya buraya kamera koysaydım kankacığım, benim şu an yüz bin tane takipçim vardı. Bu konulara girmeseydim, kamyon şoförünün, tır şoförünün derdini hangi videonda çıktı anlattın ya? Hangi videonda konuştun bunları? Kapılardaki rezaletleri, navlunlardaki fiyatları, düş, fiyat düşüşlerini, mazot artışlarını, vergilerle insanların üstlerine binmelerini, büyük firmaların küçük firmalara para bırakmadığını hangi videona çıktın bunları anlattın sen? Bunlardan hangi videonda bahsettin? Hangi story'inde bahsettin? Her yerde varsın. Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da hangi birinde bahsettin ya? Çık bir kere de bir şey anlat da bir insanların sesi ol. Nerede konuştun? Ben görmedim senin konuştuğunu. Konuştuysan var, senin takipçilerin var. Onlar bunlar böyle kuşlar var. Devamlı gidiyor geliyor haberler biliyorum. Abi burada anlatmış, burada bahsetmiş desinler, atsınlar bana hadi bakalım.
Sen bunlardan bahsedemezsin dostum. Bunlar sana takipçi kaybettirir. Bunlar sana para kaybettirir. Benim böyle dertlerim yok. Benim on tane YouTube kanalım da yok. Ben burada teknolojiden de iyi anlarım, editten de anlarım. Koyarım buraya bir tane bilgisayar, beş tane kamera. Ben de yapabilirim. Ama ben YouTuber değilim. Ben tırcıyım. Aramızdaki en büyük fark bu. Ben o yüzden yapmıyorum. Benim işim o değil. Benim işim bu arkadaşlar. Ben profesyonel bir şoförüm. Profesyonel bir tırcıyım. Bunun yanında bulabildiğim vakit, bulabildiğim kadar YouTube yapmaya çalışıyorum. Üstüne basa basa söylüyorum. elli bin kere de söyleyeceğim. Ben YouTuber olmak için tırcı olmadım. on dört on beş yaşlarında sen uzaktan kumandalı arabanla oynarken ben Bolu Dağı'nda Travego'lara dört yüz üçlere zincir takıyordum kar fırtınalarında, sömestr tatillerinde, yaz tatillerinde. Antalya'nın kırk derece kırk beş derece sıcağında otobüs yıkarken ter bir tarafından akıyordu. Biz daha bu işlere dün başlamadık. Bunlar böyle çok e, yüzeysel, böyle sığ söylemler biliyorum. Şu anda çok yüzeysel davrandığımı biliyorum arkadaşlar ama seviye oraya indi çünkü. O seviyeye inmem için böyle konuşmam gerekiyor. Hani çok yukarıda kalırsam o zaman hiç cevap vermem gerekiyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bu konuşmayı yapmak zorundaydım. Kusura bakmayın. Artık siz de hakkınızı helal edin. Herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek burada. Benim tahammül edemediğim tek şey haksızlık arkadaşlar. Burada kimse bana haksızlık yapamaz. Kimse bana haksızlık edemez. Kimse bana iftira atamaz. Benim ne olduğumu beni ilk videolarımdan beri takip edenler biliyor. Ben benim bin takipçim varken de ben böyleydim. Bugün otuz bin takipçim var. Böyle olacağım. Yarın yüz bin takipçim olacak. Ama ben hayatım boyunca seni geçemeyeceğim takipçi sayısında. Benim öyle bir derdim de yok. Seni geçmek gibi bir derdim de yok zaten. Allah daha çok versin. Seviniyorum. Evet, güzel videolar yapıyorsun. İnsanlara bu mesleğin imajını toparladığına, düzelttiğine inanıyorum ben bu arkadaşların. Yapsınlar tabii ki, ben de çok seviniyorum. Ama kalkıp da bana o lafı edersen o zaman ağzının payını alırsın kardeşim. Kusura bakmayacaksın yani. Şimdi arkadaşlar da bana kızıyorlar. Sen çok gerginsin sürekli. Nasıl gergin olmayayım abi? Bak işte görüyorsun yani. Nasıl gergin olmayayım? Bende şey olayı yok arkadaşlar. Bazı şeylere kulağımı tıkayıp ben mıy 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 konuşamıyorum. Zaten bunları ben yapamadığım için benim fazla takipçim yok. Olmasın da. Benim bin takipçim varken de ben aynı böyleydim. Ben değişmedim. Açın sıradan videolarıma bakın arkadaşlar. İki sene önceki videolarıma bakın. Bugün ne görüyorsanız yine onu göreceksiniz. Dün bir abiyle karşılaştık. Almanya'da yükleme yaparken takipçimmiş. Kapıkule'de birçok insana karşılaşıyoruz. Ve bu insanlar bana hep şunu söyler. Sen zaten videolarda olduğun gibisin. Göründüğü gibi, göründüğün gibiymişsin. Yani izlediğimiz zaman güneş gitti ya, şunu çıkartayım. İzlediğimiz zaman böyle sanki hayal ürünümüz, hayal ürünüymüş gibi geliyor insanlar videolarda ama seninle tanıştık, öyle değil misin diyorlar bana. Bunu onlar söylüyorlar. Bence de öyle zaten. Ben arkadaş ortamımda da böyleyim. Videolarda da böyleyim. Her yerde böyleyim yani. Benim için değişen bir şey yok. Ben popülizmin peşinde değilim. Ben paranın peşinde değilim.
Buradan gelen parayı ne yaptım da herkes biliyor yani. Ben orada sadece olaya mizahi bir şekilde yaklaştım. Mizahi bir başlık kullandım. Videonun başlığı seninkinden çok farklı. Videonun içeriği de çok farklı. Öyle kopyala yapıştır falan filan yok yani orada. Yani derdin ne yani? Herkes gibi video yapan, herkesle aynı videoları çeken ben değilim arkadaşlar. Popüler olmaya çalışan ben değilim. Popüler olan da ben değilim. Ben popüler olmaya çalışırsam olurum zaten. Bundan emin ol yani. Adam çıkıyor Samsun'dan yola, Konya'ya gidiyor. Gidene kadar elli tane aksesuarcı uğruyor, aksesuar videosu. Habire aksesuar. Oraya korna, buraya bilmem ne, oraya cart, buraya curt. Ya bu iş bu değil ya. Bu iş bu değil. Böyle bir iş değil bu iş. Öbürü çıkıyor, olmayan şeyleri varmış gibi anlatıyor. İnsanları yanlış yönlendiriyor. Ya burada seni sadece daha hayatında hiç tır görmemiş insanlar izlemiyor dostum. Seni tırcılar da izliyor. Tırcılar da görüyor bunları. Bunları da birazcık düşünmen lazım bu videoları yaparken yani. Benim kimsenin yaptığı videoyla işim yok arkadaşlar. Ben kimseyi bu konularda eleştirmedim şimdiye kadar. Evet, her malın bir alıcısı vardır. Adamın alıcısı varsa, onu izleyen iki yüz bin, iki yüz kırk bin takipçi varsa o üslubu, o videoları, demek ki adam bazı şeyleri doğru yapıyor. Yani onun amacı ne burada, ona bakmak lazım. Amacı onun para kazanmak, popüler olmak. İşte buna söyleyebilirsin bak. Senin amacın popüler olmak, senin amacın para kazanmak buradan. Ona söyleyebilirsin. Bana söyleyemezsin bunu. Ben öyle biri değilim çünkü. İsteyen istediği videoyu yapsın kardeşim. İsteyen istediğini konuşsun. Umurumda değil benim. İsteyen istediğini izleyebilir. Biz burada rekabet halinde değiliz. Ben burada kimseyle rekabet halinde değilim. Ben kendimle bile rekabet etmiyorum burada. Benim çok büyük hedeflerim var. Çok büyük hayallerim var. YouTube bunlardan birisi değil. İnanın ki değil yani. Ama adamın hedefi budur. Yapar, yapsın kardeşim. Yani müzik dalları var, tamam mı? Bunu da Erkan Zey söyledi. Erkan abiye buradan selamlar, sevgiler. Erkan abinin bu söylediği şey benim çok hoşuma gitti. Çok güzel bir benzetme, çok güzel bir örnek yaptı çünkü. Konuşurken böyle Engin abi de var. Ya aşırı fazla YouTube kanalı oldu dedi Engin abi. Çok fazla YouTube kanalı vardı. Eskiden dedi üç dört tane dedi. Erkan abi buna cevap olarak dedi ki ya müzik var dedi değil mi dedi, yani pop müzik var, rock müzik var. Ama dedi bir tane iki tane pop müzik şarkıcısı yok. O elli tane, belki bin beş yüz iki bin tane, belki bir milyon tane pop müzik söyleyen var dünya genelinde. Şimdi yüz kişi bunlardan on tanesini dinliyordur. İşte on kişi sadece birini izliyordur. Ya herkes herkese izleyebilir. Herkes herkese sevmeyebilir. Beni sevmez, öbürünü sever, onu izler. Onu sevmez, beni sever, öbürünü izler. Arabesk yapan var, pop yapan var, rock yapan var. YouTube kanalları da böyle arkadaşlar. Herkesin tarzı farklı. Bir tane adam var İsveç'te. Gram kelime konuşmuyor. Yolu çekiyor. Yoldan başka hiçbir şey yok. Adamı milyonlar izliyor ya. Ben öyle bir şey yapsam, öyle bir video yapsam üç video sonra herkes bana küfür etmeye başlar burada. <laughs> Yalan mı?
Senin yapacağın videonun bu ne derler yani. Ama bunu alanlar da olur. Bunu izleyenler de olur. Şimdi kimseyi memnun edemezsin burada. Beni eleştiren de çok fazla insan var. Umurumda değil. Eleştirsinler ama saygı çerçevesi içerisinde. Bana saygısızlık yapma hakkını sana hiçbir şey vermiyor. Sen benim burada müşterim değilsin. Bak ben bunu hep söylüyorum. Kimse benim burada müşterim değil. Ama bunları sen söyleyemiyorsun işte. Bunlar aramızdaki farklardı. Diyelim neyse bu konuyu kapatalım. Ee, umarım herkes beni anlayabilmiştir bu konuyla alakalı. O sevgili meslektaşım, sevgili kardeşim de beni anlayabilmiştir. Bundan sonra konuşurken dikkatli olur umarım. Yani çünkü sen orada konuşuyorsun, isim vermiyorsun. Sen isim vermediğinde kimden bahsettiğini herkes nasıl biliyorsa, şu an ben isim vermediğim halde benim kimden bahsettiğimi herkes nasıl biliyorsa, seni de biliyorlar, beni de biliyorlar, öbürlerini de biliyorlar arkadaşlar. O yüzden biraz dikkatli olun bu konuları e, konuşurken ederken yani. YouTube'a bakıyorsun, birçok arkadaş kahraman. Ağızlarında Rambo bıçağı. Herkes mükemmel. Hiçbir sorun yok. Her şey yolunda gidiyor. Hayat süper. Beni soydular. Param çalındı. Ben onu da çektim, YouTube'a koydum. Kendi salaklığımı YouTube'a koymanın peşinde değilim. Meraklısı değilim. Altına ne yorumlar geldi? Enayi, keriz, senin aptallığın, senin... Hayır kardeşim, bu herkesin başına gelebiliyor. Ben bu konuyla alakalı insanları uyarıyordum zaten. Uyardığım halde çok küçük bir dikkatsizliğimden dolayı benim başıma geldi ve ben bunu video yaptım, yayınladım. Neden? İnsanlar önlem alsınlar buna diye. Ama bana şöyle yazanlar da oldu. Senin bu olaydan sonra önlemlerimi arttırdım. Daha çok dikkat ediyorum. Artık anahtarı boynumda, boynumda gezdiriyorum. Anahtarı cebimde gezdiriyorum diyenler de oldu. Ben üç dört kez kaza yaptım. Bunların hepsini çektim, yayınladım. Bakın burada böyle böyle bir kaza oldu. Hata bendeydi. Bazen bende değildi ama ben yine de yayınladım bunları. Bunlara dikkat etsin insanlar. İnsanların başına gelmesin diye. Kendi yaptığım hataları da ben burada çıktım, anlattım. Bunları da konuştum. Ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik sorunları, insanların geçim sorunlarını, sürekli arka arkaya gelen zamları, enflasyonu, her şeyi konuştum. Tırcıların sorunlarını, parklardaki pislikleri,
Üç kilometre sonra sağdaki çıkış.
kapılardaki rezaletleri hepsini anlattım çıktım. Anlatın abi, buyurun siz de anlatın. Popüler olma derdiniz yoksa para kaybetmekten, sponsor kaybetmekten, takipçi kaybetmekten korkmuyorsanız çıkın siz de konuşun, anlatın. Kimse bana tantana yapmasın. Ben bu konuyla alakalı ilk kez konuşuyorum ve son kez konuşuyorum. Bir daha kimseyi böyle bir, beni izleyen otuz bin, beni seven otuz bin insan var burada. Ben bunu senin gibi on tane kamerayla yapmadım. Tek bir tane cep telefonum var. Bir de ben varım. Bir de yüz liralık, iki yüz liralık mikrofonum var. Başka da bir şeyim yok benim. Muharrem İnce diyor ya, bir tane otobüsüm var, bir tane telefonum var diye. Aynı işte. Öyle yani.
Beni burada bu kadar çok seven insanı bu tür abuk subuk konularla meşgul etmek istemiyorum. Bütün arkadaşları seviyorum, bütün arkadaşları takdir ediyorum, hepsine saygı duyuyorum. Ama burada özellikle bir beni işaret eden bir konu olduğu için buna cevap vermek zorundaydım. Kimseyle hiçbir sorunum hala yok. Sadece cevap hakkımı kullandım arkadaşlar. Bunun bilinmesini istiyorum. Normalde şey çekecektim aslında. Bir tır şoförünün yapacağı beş ölümcül hata. Onu çekecektim. Onu artık bir dahaki videoya bırakıyorum. Bu video uzun oldu çünkü. Zaten bu kadar tantanın arkasından da kimse ona odaklanamaz yani. Ee, bir sonraki videoda arkadaşlar bir tır şoförünün yapacağı beş ölümcül hatayı size anlatacağım. Bunlarla alakalı dikkatli olmanız gerekecek çünkü bu işi yaparken.
altı yüz metre sonra
Kazalar var, örnekler var, insanların başına gelen olaylar var. Bunlara dikkat etmediği için veya bir anlık dalgınlıkla, gafletle. Ben bunların ne olduğunu biliyorum ama benim başıma gelmeyecek mi? Benim de başıma gelebilir. İnsanız çünkü. Çoluğunuzdan çocuğunuz, çocuğunuzdan ayrı oluyorsunuz. Ailenizden biri hastalanır, kafaya bir şey takarsınız, üzülürsünüz, patronunuzla tartışırsınız, iş yerinizle tartışırsınız.
sağdaki çıkışa girin.
Borcunuz, harcınız vardır, aksıyordur, onlara kafaya takarsınız. Herkesin başına her şey gelebilir burada ama e, en azından bunları bilmeyen insanlar için, bu tehlikelerin ne olduğunu bilmeyen insanlar için e, bir faydası olabileceğini düşünüyorum bu videonun. O yüzden bir sonraki videomuz önemli olacak. Onu e, kaçırmayın, mutlaka takip etmeye devam edin. E, abone ol butonu ve yanındaki bildirimleri açarsanız arkadaşlar orada video yayınlandığında size bildirim gelecektir. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Herkese selamlar, sevgiler Almanya'dan. Sana değil. Sana değil. Sen kendini biliyorsun. Şaka şaka. Sana da selamlar, sevgiler. Orta yollarda da Fatih abime de buradan selamlar, sevgiler.